Bana Mevlana'yı, Yunus'u verin. Mecnun'u, Leyla'yı size bıraktım. Kırk yıldır susuzum, bir tas su verin. Irmağı, deryayı size bıraktım. Talipli değilim şöhrete, şana. Makamı, rütbeyi yük etmem cana. Dostluk, sevgi, şefkat yetişir bana. Dövüşü, kavgayı size bıraktım. Zaman yoktur ekip biçip sürmeme. Ham topraktan haram mahsul dermeme. Bir tek gönül kâfi gelir girmeme. Konağı, sarayı size bıraktım. Çokta değil, hakta buldum huzuru. İstediğim alın teri, göz nuru. Benliği, kibiri, iğrenç gururu. Faizi, bankayı size bıraktım. Hiçbiriniz telaş etmesin boşa. Doyacak gözünüz toprağa, taşa. Beni inancımla koyun baş başa. Topyekûn dünyayı size bıraktım.